Ne oldu?
Labubu beni arıyor.
Ne?
Labubu.
Labubu mu?
Evet.
Seni niye arıyor Mert? Aa, aç bakalım telefonu.
Alo. Labubu. Beni almaya mı geldin?
Ne?
Ne?
Mert seni almaya mı gelmiş?
Anne beni almaya gelmiş.
Hii, ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Bir dakika dur, düşünmemiz lazım. Beni niye almaya geldin diye sorsana.
Beni niye almaya geldin?
Arkadaşım yokmuş, seni mi istiyormuş yoksa?
Arkadaşım yok. Anne yokmuş.
Hii, kapat kapat kapat. Gelemem ben de.
Labubu ben gelemem, ben arkadaşlarımla oynayacağım. Sen de git başka arkadaşlar bul kendine. Hadi bay bay.
Oğlum bu seni niye almaya geldi?
Anne galiba arkadaşı yok. Ben de dedim git başka arkadaşlar bul. Hala kapının önünde.
Ne? Kapının önünde mi?
Ve hemen saklı bir yer.
Ay dur. Hemen gidip bakalım. Bahçede mi acaba?
Bilmiyorum.
Hemen gel bakalım. Koş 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 koş. Ay aç bakalım. Allah nerede? Ah.
Anne bak orada.
Ay Mert evet. Mert o buraya nasıl gelmiş? Kızgın kızgın bakıyor Mert.
Anne galiba sinirlendi, beni dövecek.
Ne? Seni mi dövecek? Yok ya. Şaşkına bak.
Kapıyı kilitle.
Ay, ay gidiyor. Gidiyor sanki. Gitti ama Çınar'a da söyleyelim. Bence onun da haberi olsun. Gel. Çınar'a söyleyelim.
Gel.
Çınar. Çınar biliyor musun? Labubu geldi. Hem de bahçedeydi. Mert'i aradı. Onunla arkadaşlık kurmak istemiş ama Mert kabul etmedi. Değil mi Mert? Evet. Seni arar sakın açma bak telefonu. Aradı mı yoksa?
Hayır, ben açtım.
Aradı mı? Açtın mı? Çınar niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Ya seni alırsa? Çocuklar dışarı çıkmayalım tamam mı?
Tamam.
Aman dikkat edelim bak ya. Yoksa alır gider bak. Çınar özellikle de bak seni alır gider ha. Haberin olsun. Ne yiyorsun sen?
Kim?
Sünger Bob. Aa, Sünger Bob'luymuş.
Yeni gelmiş.
Nereye gelmiş?
Markete BİM'e arkadaşlar isterseniz BİM'e gidin.
Bir de böyle.
Ya sünger bularsanız hemen onu alın. Yeni çıkmış, çok güzel tadı.
Bir de bu.
Ay çok güzelmiş. Evet arkadaşlar siz de alabilirsiniz. Çünkü çok güzel, çok lezzetli.
Dört parmak.
Dört parmak. Evet. Çınar dikkat et tamam mı? Sakın dışarı çıkma.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.